Revitdaşlar, bu ara çok yoğunum, aşırı derecede yoğunum ve e, video üretemez oldum. E, işlerden vakit buldukça e, video yapıyordum ama bu ara onu da yapamaz oldum. E, şimdi fırsatını yakaladım, bir e, sürpriz yumurta paylaşayım dedim. Bu basit bir proje. E, üç tane yatak odası olan, şurası çamaşır odası, tuvalet banyosu, mutfağı, e, yemek alanı, salonu, salondan giriş, bir de kapalı otoparkı olan basit bir e, e, bina projesi. Fakat basitleyip geçmemek lazım. Buradaki e, mesela <clears throat> e, family'leri çok fazla gözükmüyor olabilir. Size, sizin için çok fazla gözükmüyor olabilir ama aslında burada şu gördüğünüzden çok fazla e, family bizim şu families grubunun altında e, gizli duruyor. Mesela bir sürü kapı tipi, ne bileyim furniture, mobilya tipleri, e, <clears throat> işte e, pencere tipleri vesaire burada e, bizim bu e, sürpriz yumurtanın içinde gizli. Şimdi e, şurada daha önce gösterdiğim e, şu kısmın bu kısımda bulunan e, şeyler, e, ne derler, family'ler bunlar işte şu pencere, kapı, e, işte duvar tipleri, mobilya, yatak, e, televizyon sehpası, oturma grubu, mutfak e, ve aksesuarları, yine bir mobilya parçası, bitki, e, işte e, lavabo, burada dishwasher, e, buzdolabı, duş takımı, ne bileyim e, alafranga helal taşı, araba. E, bunlar e, projede görünür olanlar. Bir de görünmez olanlar var. Onlar da buradan baktığımızda bayağı bir e, şey, e, ne derler, e, zengin bir e, kütüphane gibi e, büyük ihtimalle şöyle bir bakış yaparsak burada e, bayağı e, işte kapılarla ilgili, pencerelerle ilgili, ne bileyim e, mutfak dolapları ile ilgili filan bir sürü e, family göreceksiniz. E, aydınlatma, işte oturma grupları, e, pencereler, kapılar, mutfak, işte daha başka neler varsa burada e, sizin e, kullanımınızda olacaktır. Şuradan üç D Elevations'dan bakalım bir üç D. Şu bizim villamız ama biz de daha çok işte e, şuradaki families altında gizli olanlara e, bakıyoruz. E, işte Kapı, kapı tipleri, büyük kapı tipleri, işte çok açılırlı, e, işte e, şu vitrin tipi, e, storefront tipi kapılar, iç kapı örnekleri, büyük geniş kapılar, e, duş tekneleri, e, işte e, buzdolapları, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, mikrodalga, bir sürü tezgah üstü e, ocaklar, mobilyalar, sandalyesinden tutun. E, mutfak tipleri, bunlar e, bayağı e, fazla mutfak tipimiz var burada. Oturma grubu, hatta betonarme ile de ilgili bir, bir takım güzel e, şeyler, e, <clears throat> family'ler e, yer alıyor. Şunlar da pencerelerimiz, e, duvar tipleri, aydınlatma armatürleri, işte şöyle bir asma tavan e, seçip oradan onun üstüne yerleştirdiğimiz e, aydınlatma armatürlerimiz e, bulunmakta. Yani bunu sırf e, şöyle bir e, mimari proje olarak e, görmeyin ama içinde de bir sürü kütüphane olduğunu unutmayın. E, bunlar sizin işlerinize bayağı yarayacak e, şeylerdir, hmm, family'lerdir. Bunları e, işte Families altında e, rahatlıkla görebilirsiniz. İşte onları e, kendi kütüphanenize katabilir ve ileride değiştirip kullanabilme e, şansına sahip olabilirsiniz. E, şimdilik e, sadece e, bu kadar. Yapmanız gereken şey kısa bir paragrafla birkaç bir cümle, birkaç cümle e, Türkçe olarak e, açıklamalarda verdiğim e-mail'e e-mail atıp oradan benden bu dosyayı isteyebilirsiniz. Artık e, bu tür şeyleri ulu orta paylaşmıyorum. E, çünkü bunlar benim yapımlar, yapımım değil, yani benim olan bir şey değil. E, ulu orta yaymamak e, düşüncesine sahip oldum. Eğer e-mail atarsanız sizinle bu dosyaları paylaşırım. E, ama e, yarım bıraktığımız e, toplu konut projesine e, vakit buldukça tekrar devam etmek istiyorum. Çünkü onu aslında çok kısa bir sürede bitirip e, size gösterebilirdim veya sizinle paylaşabilirdim ama nasıl yapılacağını göstermek sizinle bitmiş bir şeyi paylaşmaktan çok daha e, iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü Revit'i kullanmakta ne kadar mahirseniz siz de o kadar e, e, başarılı olursunuz. Hazır bir şey alsanız bile bir, bir sürü şeyi kullanamayacaksınız. E, o yüzden e, ben açıklama yolunu, e, gösterme yolunu tercih ediyorum. E, bu family'deki olayı alıp e, nasıl yerleştireceğinizi biliyorsunuzdur galiba. Yani kütle alıp koyuyorsunuz ya planda ya da e, üç boyutta. Ondan sonra e, bunun üzerinde çalışıyorsunuz e, ve bu kütüphaneleri eğer isterseniz çalışmakta olduğunuz e, herhangi başka bir projeye de rahatlıkla aktarmanız mümkündür. E, <clears throat> mesela burada bir döşeme yaratalım. Yarattığımız döşemenin üstüne şuradan e, bizim bir mutfağımızı seçelim. Şöyle L biçimi bir e, mutfak olduğunu düşünürsek, e, copy clipboard, sonra buraya gelip burada paste, e, align to selected level diye level one'da mesela bir yere götürüp e, rahatlıkla e, bunu koymanız mümkündür. Veya e, edit type ile bir takım değerlerini değiştirebiliyorsanız değiştirip bunları e, buraya çakmanız gayet e, mümkündür. Furniture on. Gördüğümüz gibi yani örnek projenin bir family'sini aldık, buraya getirdik. E, bütün elemanlarıyla birlikte e, bu yeni yarattığımız projede e, kullanmış olduk. E, bunun gibi e, yani sürpriz yumurta olarak verdiğim projenin families kısmının altında bulunan şeyleri birazcık e, inceleyip e, kurcalarsanız, e, mıncıklarsanız benim tabirimle işinize yarar pek çok şey görebilirsiniz. Amaç sizlerin e, bu konuda e, elinizi zenginleştirmek ve e, işinizi kolaylaştırmak. Yaptığım paylaşımlarda tek e, güdümlediğim olay bundan ibaret. E, E-mail'de e, yazarken Sürpriz diye yazmanızı rica ediyorum. Çünkü bir sürü arkadaş Revitdaş sitem ediyor, göndermedin, etmedin diye. Onlar da sürpriz yazıyorlar. O yüzden e, e-mailleri yerine ulaşmıyor. E, kopyala yapıştırla açıklamalardaki e-mail'e e-mail atarsanız bu projeyi sizinle e, seve seve paylaşmış olacağım. Tabii şu kısmıyla e, birlikte sizinle paylaşacağım. Zaten bununla ilgili olarak bir sürü burada e, schedules'ına kadar işte e, şeyler var. E, işte hesaplanması bilmem nesi, ondan sonra section'ları var, elevation'ları var, ceiling plan, floor plan, structural plan. E, bunların hepsi paylaşacağım proje içinde e, yer almaktadır. Revitdaşlar.